Merhabalar canlar. Bugün kafalarına gezegen fırlatıyoruz. Bu arada renk paketimiz Mavi Göz mağazasından yeni aldım. Bak bak ne kadar güzel bak. Obsidian.
Aklı hayale sığmaz bir gücü var. Fanilerse altına usu.
Şimdi Aurelion Sol bu arada nasıl oynanır canlar? Aurelion Sol tabii ki de farklı farklı oynayanlar vardır. Çeşit çeşit tarzda oynayanlar vardır. Benim tarzım şöyle. Tamamen late game oynamak. Erken oyunda dayak yemek ama nasıl dayak yemek? Böyle ağzına ağzına vur. Sonra işte hani artık dörtten fazla ölmezsen, tamam mı?
Yıldız ateşini
sıfır dörde kadar e, kotan var. Sonra bir roam, bota roamla veyahut e, nehir savaşında falan W'nu kullanarak bir skor ya da skorlar çıkardın mı finish, bu kadar. Tamamen kesinlikle farm yapmanız lazım.
parça.
Dayak yememeniz lazım bu arada bu kadar. Çünkü bu kadar canınız düşük durursanız ölürsünüz. Yani ölürsünüz yani. Ben mesela öleceğim büyük ihtimalle. Evet, farm da yapamadım. Orianna bu arada çok ters oldu da yapacak bir şey yok. Ben minyon uçuran girmemişim.
Henüz yerleri tam oturmuş değil.
Ben minyon uçuran girmemişim. Sıçtık. Bol bol farm yapacağız, tamam mı? Siz minyon uçuranla girin eğer oynarsanız.
Yıldızların güzelliği kadar hayranlık uyandıran bir şey yok.
Bol bol farm yapacaksınız. Dakikayla orantılı olması lazım farmınız. Ha, ben bu maç biraz sıçtım ama bir şey olmaz.
Tozu isteyen var mı? Kargın
üç tane Q'mu yedi, yine de hiçbir şey olmadı. Gördün mü? Hani çok güçsüz bu karakter erken oyunda.
Yıldız ateşinin şakası olmaz. Yıldızlar kendiliğinden parlamaz. Işıltılarını
Tamam, burada base'e atalım. Yapacak bir şey yok çünkü. Dayağımızı yedik, çıkıyoruz. Ne yapacağız bu arada? Mana alacağız. Ben asılık sopa oynuyorum. Kesin garanti win'dir çünkü asılık sopa. Ama e, eğer kendinize güveniyorsanız Liandry ile oynayabilirsiniz.
önemli.
Ama sadece kendinize güveniyorsanız. E yeteneğinizle stack kasıyorsunuz arkadaşlar. Minyonları E yeteneğinizin ortasında e, yüzde beş canın altında katlediliyor otomatikman.
Tebrik ederim. Nefretimi üstüne çekmeyi başardın.
Yani tahsildar gibi düşünün. Yani E'nin ortasında birimler öldük, öldükçe siz stack kasıyorsunuz ve bu stackler de yeteneklerinizi güçlendiriyor.
Benim yuvam kainat. Yıldızlarının kucağı.
Bu çok önemli bu arada. W'nuz da güçleniyor mesela. Menzili artıyor W'nuzun. Q yeteneğinizin o patladığında verdiği hasar artıyor. Yani Orianna'ya pek bir şey yapamam. Ancak öldürtebilirim Orianna'yı.
Larız.
Öyle baka kalırlar işte.
Flash atacağı yere attım ama olmadı. Güzel. Ori bak ortam kızına hero seç demişler. Orianna'yı seçmiş arkadaşlar. Ben başka da bir şey demiyorum.
Ya şimdi işte kule altına attı ya adamı. Hani ben ona vurmayınca, çünkü çok yaşadım bunu. Hani manam olmadığında bir şey yapamıyorum Asol'de. Ee, ormancım da işte yardım istiyor falan genelde. E, manam olmadığı için de bir şey yapamıyorum. Sonra küfür ediyorlar. Etmesin diye bari bir düz vuruş atayım dedim ama canım yok, hani öleceğimi biliyordum.
Küfür yememek için öldüm ya. Ne gerek vardı?
Yıldızlar engel tanımaz. Kainat gibi geniş.
Ben oynamıyorum ya. Tilt oldum. Vallahi ucucu. Ya. Of ya. Şimdi önemli olan bu arada ölüp ölmemek değil. Çok ciddi söylüyorum.
Gözleri kamaştırma vakti.
Vallahi bak ciddi söylüyorum. Önemli olan sizin yaptığınız farm sayısı.
Uzaktan ve sudan mahrum bir evren bekliyor.
Ve ben farmda geri düştüm. Şu an ona üzülüyorum.
Bile
Orianna beni üç kere daha kesse sorun değil. Bak zaten vuruyor, hiç umursamıyorum. Farm'a vuruyorum. Zaten az önce de o yüzden öldüm.
İnsanoğlu kuşun pençesine defalarca düşse de kurtulmakta üstüne yok.
Ama bu olmaz. <laughs> Gel buraya.
Argon'u yakan ateş yepyeni bir umudun ilk kıvılcımı olacak.
İyisin, gel ya.
İlerle!
Artistlik yapıyor bana. Artistlik. Tamam Asol güçsüz de abi hani bu kadar da hani hafife almayın yani. Onur kırıcı bir şey bu. Döverim ha bak. Asıllık sopamız bitti.
Tam işime göre.
Yükleri kasacağız. Ee, bir iki bir skorumuz. Tamam, skor önemli değil tabii ki de ama ee, işte farmda biraz kötüyüz ya. Farm, farm normalde şu an mesela dakika on birde ben yüz dokuz farm yapardım normalde. Dakika on ikide yüz on beş. Yani o, o civarda.
Diyor. Artık bir boyut seç de milletin kafası karışmasın. Ben hiç ölümsüzüm demedim.
Allah belasını versin ya. Hiç hareket hızım yok ki. Oğlum bottan bana geldiler. Vay anasını satayım ya. Ya kule altında oynuyorum, tamam mı? Ee, J dört mesela geldi. Burada gank attı. Tam şurada. Bak şurada. Adam gank attı bana. Bottan Bard'la Jhin anasını satayım. Olay yeri müdahale. Sanki nenelerine su kaçırmışım gibi. Ama doğru. Late game'de hepsini tokatlayacağım. Yani. Lee Sin.
Bu doğrudur.
Ultisi yok bu arada. Ve bir yerden sonra lane'i de çok rahat temizliyorsunuz. Evet. Ya ama bir şey söyleyeceğim.
Benim birer kopyası.
Orianna da ne kadar gıcık bir rakip ya.
Bunların soyunu etmemiş miydim?
Haksızlık. Abi haksızlık, o değmedi ya ultisi. Ya değmedi ya. Vallahi ultisi değmedi, değmedi. Ultisi değmedi ya.
Yıldızlar
Biraz daha hızlı stack yapmak istiyorsanız Ionia çizmelerini alın. Hasar isterseniz tabii ki de büyü nüfuzu çizmelerini alın. Ben genelde Ionia'yı alıyorum çünkü stack kasıyorum. Ya çünkü hani gerçekten hiçbir şey önemli değil şu an benim ne kadar ölmem. Ben güçsüzüm kardeşim.
birkaç temel element daha eklersem burası göz kamaştırır.
Güçsüzüz. Bunu biliyoruz. Ha iyi bak şimdi kabul ediyorum. Ee, böyle aptalca hatalar yapmasak daha iyi olur. Farkındayım.
Yıldız ateşinin
Ama hani onun için de şu lazım. Sizin ormancınızla oynamanız lazım. Evet, bu üç tane kanka ne yapıyor şu an burada bu kadar? Tamam, canınız yok artık, base atın.
sizin gibi canlı tür.
Ya mesela Orianna oyun boyunca çok şey yaptı.
Biz kozmik tamamen kurallarımıza göre yaşar.
Önde oynadı, tamam mı? Ve ben mantıken safe oynadım. Ormancı ne yapmalı? Yardım etmeli. Ama doğru pozisyonlarda gelmeli.
Kainatın neresine gitsem orası ışıldıyor.
Hızlı gele, daha erken gelebilseydim.
Burası bile. Ufkumu genişletiyorum.
Nasıl ya?
Cesedim bile zarafet.
Benim W'm niye öyle? Ne oldu lan? Bu arada yine küfür yememek için öldüm. Lee Sin geliyorum S S'i attı bana. Ben gitmeyecektim yoksa. Çatır çutur fitliyoruz yalnız ya. Bakınız şuradan yardım ediyorum Lee Sin'e. Q bastım bıraktım. Ama s-, yanlış o yaptınız arkadaşlar. O yanlış biraz, değil mi?
Bu dünya Targon'un yıkımına kapan.
Evet. <laughs> Ama adam size çalar dedi değil mi?
Uzayın derin.
Bence yapmayalım orada bir fight. Ne dersiniz?
Silah.
Oğlum yapma, çık ya. Aa, ultiye bak. Oğlum benim, benim ulti niye öyle oldu la? <laughs> Oğlum benim ulti niye <laughs> üstüme attı? Neyse sorun yok. Baş melek bitti. Tamamdır. Oraya ışından atacağım. iki yüz tek. Ya ben şu an hatırlamıyorum değerleri de. İşte dakika yirmide falan kaç tek iyidir. iki yüz fena değil. iki yüz elli çok daha müthiş oluyor. Bu arada ben hani bir beşten sonra satışı durdurmaya başladım. Bizimkiler satıyor artık. Arkadaşlar baron gitti. Ne yapacak? Bu kuleyi alırız çünkü adamlar Sion ittirdiği için Sion'a döndüler. Savunma amaçlı. Bize de mid boş kaldı. Çok güzel. İyice maçı uzatıyorum. Normalde Rabadon alır. Artık hasarı artırırız üçüncü itemde. Ama e, Rayla alalım. Biraz daha işlevsel oluruz. Sadece E atmamız bile şu an T F'de çok şey demektir. Oo, bunlar girmişler. Beyler yapmayın yapmayın. Tamam ben, ben şimdi buraya girerim.
Bakalım bile iktidar değil.
Gördüğünüz üzere coşturduk. Önce fitlerim, sonra yakarım. Kafanıza gezegen atalım da biraz kendinize gelin. Böyledir arkadaşlar. Eğer takımınız hardcore e, fitlememişse sizin fitlemeniz hiç, hiçbir önemi yok. Yani aynı şey Baus gibi. Ana. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun?
Kapladığı vakit.
Ben ölmem ki. Şey var. <laughs> Şey var oğlum, Seraph var.
Görkemli ağırlığı yıldızlara kadar.
Şimdi dayanıyorsunuz. Lane'de ne yapıyorsunuz? Dayanıyorsunuz. Ee, farm yapıyorsunuz. Farm yapıyorsunuz. Farm yapıyorsunuz. <laughs> Farmdan ne yapıyorsunuz? Stack yapıyorsunuz. Dakika yirmide iki yüz stack yaptıysanız tamamdır. O maçı alırsınız. Tabii takımınız fitlememişse hardcore. Yani çünkü şimdi ben şimdi dakika yirmide iki yüz stack yaptım diyelim, tamam mı?
Evrende sonsuz gerçi
Sonra karşıdaki Zed geldi bana düz vuruşa tek attı. E ne bok yedim ben?
gözleri kamaştırma var.
Ay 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 dur dur bir dakika. Buraya bir ulti çekerim. Mundo ölsün artık. Oğlum Mundo ölsün artık ya. Yani bunu buraya hapsettik. Yürü burada. Ya biraz daha mı öne geçeyim yani? Ah. <laughs> Allah'ım çok güzel. Gördün mü? Hani skor gerçekten önemli değil bu oyunda. Bak bir beştim. bir beş, bir beş birdim hatta. Neydi? Ben şey fit diyordum değil mi? Aa, report asshole değil mi? Yo. Mesela Lee Sin de erken oyunda güçlü. Mesela Lee Sin de e, benim lane'ime gank atması gerekiyordu. Beni rahatlatması gerekiyordu.
Da düşündüğümden fazlası vardı.
Okey to. Bu deneyecek mi beni gerçekten? Ne alaka? Ultiyi çaktım. Bunda da can <laughs> kalmadı. Ya, yani siz şimdi neyi denediniz? Ben ölmem oğlum. Seraph'ım var daha. Beni sadece Orianna kesebilir arkadaşlar bu burada. Gel tanklayayım sana. Bekle. Orada Orianna'ya girmem lazımdı ama Jhin'i düşündüm arkadaşlarım. Tamam çok güzel. O adam öldü.
Şeyi sömür.
Seraphim var. Seraf. Aa, Seraphim var. Gereksiz gold verdim adama. Neyse bir şey olmaz. Gördünüz mü? Mesela bir beştim. Değersizdim değil mi? Sözde. Ne oldu? sekiz yüz elli gold. Ki burada da ölmeyebilirdim bu arada. Yani ben artık trolledim. Farm'a yat yatın. Ama tabii şöyle bir şey var. Bu mesela benim tarzım. Asol şöyle de oynanabiliyor. Mesela Alıyorsunuz Liandry'yi. Erken oyunda bu sefer hasarınız da oluyor. Ama aşırı kırılgansınız. Öyle böyle değil yani. E, o yüzden de ona direnç içinde ne yapılıyor mesela?
Hadi biraz zevk.
Liandry alıyorum. Sonrasında baş, baş melek asası, yani Seraf'ın şefkatinden de hani nasıl ki Tanrıçanın gözyaşını oyun başına alıyoruz, tekleri tamamlıyoruz. Liandry'den sonra hemen Seraph alıyoruz. Zaten Seraph şart yani, Asol'e şart. <laughs> Yakıyorum ya Mundo'yu. Mundo'yu resmen yakıyorum ya. Kafalarına bir gezegen.
Yavaşlamayacaksın.
<laughs> Oraya flash atmasa onu da keserdim bu arada.
Döneceğim.
Tarıyorum şu an buraya yani kimse var mı yok mu diye. Yalnız C dört gelirse
Şans dediğiniz şeyi yıldızlara bağlamaktan vazgeçin.
ben ölmem ki. Be- beni sen C dört kesemez ya. Baron'a devam ediyor muyuz? Tamam, oynayın Baron'a. Çok güzel. Şimdi Rabadon bitti çünkü. üç yüz gold geldi Baron'dan. dört yüz yetmiş dört A P yedi yüz kırk iki oldu ve artık gerçekten can yakacağım. Gerçekten çok can yakacağım. Stackleri al. Geliyorum. Of of of, hasara gel.
Yıldızlara
Ya sen nereye kaçıyorsun aslanım? Sen nereye kaç? <laughs> Ah, ah.
ne ağlasınlar adını bile.
Aslında şu an düşündüm de bu combo mesela güzel. Hani Lee Sin oynamadı bana ama hani oynasa mesela iki kişi girersiniz, premade girersiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Asol late game hero'su, tamam mı? E, siz bir tane erken... Aa, bu ne abi? <laughs> Erken oyun hero'su alırsanız early game'de güçlü olan bir hero. Mesela Lee Sin işte. Mesela işte gank atabilecek bir sürü hero aklınıza gelebilecek. Onunla kombolarsanız Asol'ü lane'de rahatlatırsanız, farm almasına izin verirseniz late game'de taşır. Takım da fitlemezse maç G G. Kafalarına gezegen fırlattık. G G.